Şu anda Gençlik Parkı'nın oradaki tramvay durağından indim ve bu yolu yukarıya doğru gideceğim. Tabii ki bundan otuz yıl öncesinden biz öyle yapardık. İşte buraları gezerdik. Buralar Çiftlik Caddesi bize çok merkezi yer gibi gelirdi. Çok fazla alternatiflerimiz yoktu. Bugün de aklıma burası esti. Buradan yürüyerek gideceğim. Tabii ki illaki değişiklikler olmuştur. Ama bilemiyorum. Çok çok değişiklikler, yeni binalar yapılmıştır, yeni esnaflar açılmıştır. Bunlardır. Tabii bu normal yürüyerek gezmelerimi bitirdikten sonra kafamda tasarladığım belirli istikametler var. O istikametlerde de e, otobüslere, dolmuş taksilere binip güzergahlarda gideceğim. Tabii bazen gittiğim oldu ama yeniden düzenli bir şekilde oralara gitmek istiyorum. Evet, buralarda İlkadım Belediyesi. Biz o zamanlarda sınavlara gelirdik. Genelde de bize sınav yeri olarak İlkadım Belediyesi'nin olduğu merkezi yerler e, verilirdi. Ve biz oralara gelip sınavlara girerdik. Sınavlar sonrasında buralarda gezmeyi severdik. Gezerdik. O zamanki zaman öyle gerektiriyordu. Öyle yapıyorduk. Şimdiki zaman böyle gerektiriyor. Böyle yapıyoruz. Bakalım ilerideki tabelalar bizi nereye götürecek? Aşağı yukarı bildiğim yerler. Pek bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum ama yine de uzun zaman oldu buralara gelmeyeli. Şöyle yine etrafa da kamerayı tutayım. Kamerayı da elimde sabitlemeye çalışıyorum. Hem çok hızlı yürüyorum hem e, kamerayı sabitlemeye çalışıyorum. O yüzden bazen sorunlu çekim yapılmış olabiliyor. Bakın her yerde olan marketler, Migros, Şok, A yüz bir, BİM, Seç marketler.
Çoğunlukta bugün yine Samsun'da hava çok güzel, çok güneşli ve çok sıcak. Evet, bakalım. Kırmızı levhalar, açıklamalar var. Evet, taşlanmış ileriye doğru gittiğimizde. Evet, Sadi Tekkesi, Seyit Kutbüddin Camii ve Türbesi varmış. Buralar İlkadım Belediyesi'ne ait olan yerler bakın. Dün gittiğim yerler liman, Samsun Limanı'nın olduğu yerler. Unkapanı'nın oraya kadar gideceğim. Tabii ki oraları biliyorum. Böyle yollarda yürüdükçe yolları da anımsayabiliyorum. Bakın burada da yine dolmuş durakları var. Dolmuş duraklarına binip gitmek gerek. Fakat dolmuş duraklarının oraya yani bütün açıklamalar yazısı iyi olur. Yürüyüş yaptığım esnada kişiler açıklamanın olmadığına dair şikayetçilerdi. Böyle bir panolar asılsa, o panolar, panolarda da işte e, dolmuşların numarası güzergahlara yazılsa, nereye gidiyor, saat kaçta kalkıyor, çok iyi olur. Bunu da videomu izleyen belediye görevlileri duysun ve ona göre hareket etsin istiyorum. Ee, insanların hayatını kolaylaştırır. Çünkü duraklarda hiçbir açıklamanın olmaması insanları üzüyor. Orada bekliyorlar. Dolmuş kaçta gelecek, nereye gidecek bilmiyorlar. Çünkü o civarlarda oturan bilenler var ama bilmeyenler de var. Şimdi teknolojik devir, internette de e, interneti kullanan gençler bakıp bulabiliyor, biliyor ama diğerleri bilemiyor. O yüzden ona dikkat edilmesi çok çok iyi olur diye düşünüyorum. Evet, ilerlerde bir kilise var idi. Tabii şu anda yine yerindedir. Nereye gidecek?
Evet bakın. Buralar bu şekilde Ilıca Çeşmesi'ymiş. Gördüğünüz gibi. Şöyle aşağıda parkın olduğu yerler var. Burası yukarıya doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Buralardan dolmuşlar gidiyordu. Biz dolmuşlara biniyorduk. Genelde üç numaraydı. Şimdi kaç numara gidiyor bilmiyorum tabii. Ben, benim söylediğim zaman otuz otuz beş yıl öncesini söylüyorum. İlerleyen zamanda onları da öğrenmiş olurum. Işığın yanmasını bekliyorum. Arabalar durdu ama aslında bazı arabalara ceza yazmak gerek. Yeşil ışık yanıyor, yaya yolundan geçiyorsun ve düdüğü basıyor. O arabanın görüntüsünü alıp, plakasını alıp ee, alsaydım, bildirseydim ceza yerdi. Ben yeşil ışığın yanmasını bekledim. Yeşil ışık yandı. Yaya yolundan geçiyorum. Hemen karşı taraftan gelen araç ee, düdük ötü-, öttürüyor ve benim yaya yolumdan geçiyor. Ve bana yeşil ışık yanarken ona yeşil ışığın yanması mümkün değil. Bu kadar insanı sinir edici bir durum. Bir daha böyle durumla karşılaşırsam direkt, ee, arabasını ve yaptığı hareketi görüntüye alacağım, bildireceğim. Ondan sonra da ceza yiyince sorun oluyor. Yeşil ışık yanıyor. Yaya yolundayım. Ve adam düdük öttürüyor, geçiyor. Bu kadar mantıksız. Bunu ben Lüksemburg'a gittim. Pek çok ülkelerde. Ee, bu sene yine Viyana'dan geldim. Siz yaya işaretinin yürüyüş yolunun olduğu yerde adımınızı attığınız anda arabalar zank diye duruyorlar. Bizim milletimiz tez canlı. Sanki anlık bir saniyenin içerisinde bütün işleri bitirecek. Ama moral bozmamak gerek. Bunlara da dersini vermek gerek. Çünkü böyle bir iki yerde bu şeyle karşılaşsalar bir daha bunu yapamazlar. Ya da paralarının cezasını verirler. Otururlar aşağıya. Bir ceza ver, iki ceza ver. Üçüncü de onlar da yılarlar.
Evet, her kurban lösemili çocuklara canmış. Tabii ki şu da var. Her toplanan bağış yerine giderse çok güzel bir uygulama. Ama bazen bu bağışlar yerine gitmiyor. Bağışı toplayan en alttan en üste kadar olan kişiler aradan paraları alıp götürüyorlar. Bu da iyi bir durum değil. Tabii herkesi biz düzeltemeyiz ama herkesin vicdanlı ve hakkaniyetli olması çok önemli. Bakın buraya İlkadım Belediyesi güzel bir uygulama yapmış. Çöplerinizi dışarıya bırakmayın diyerekten çok güzel bir uygulama. Buradan da İlkadım Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Halkımız da duyarlı olur ise sorun olmaz diye düşünüyorum. Evet, kamyon dürümü çok görüyorum Samsun'da. Pek çok yerde kamyon dürüm var artık. Belirli bir yeri veya ya da şubeleri vardır. Ya da kişiler öyle açmıştır. Onu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama kamyon dürüm çok gördüğüm bir isim. Evet, bu da güzel bir uygulama. Giysi, ayakkabı, çantalarınızı buraya atın diyor. Doğru. Ama bunu da yine güzel kullanmak gerek. İhtiyacı olanın alması gerek. İhtiyacı olmayanlar alıyorlarmış. Bunları başka bir yerde satıyorlarmış. Bu da çok hoş bir durum değil. Burası da yine İlkadım Belediyesi'nin olduğu sanat merkeziymiş. Gördüğünüz gibi dikkat çekici bir durum. Güzel bir durum. Evet, pek çok video çektik. O videoların e, açıklamasını yazıp paylaşımlarını yapacağım. Daha ona vakit bulamadım yürümekten. Çünkü çok yürüdüm. Yürüyünce de yoruluyorum. O videoların e, açıklamasını yapıp paylaşımlarını yapacağım. Diğer paylaştığım anlık videoların da paylaşımlarını yapacağım. Evet, buradan da otuz Ağustos İmam Hatip Ortaokulu Müdürlüğü'ne gidiyormuş. Bakın bu yol.
Evet. Etraftan yine görüntü alıyorum. Aynen bildiğimiz yerler. Bakın her türlü esnaf burada var tabii. Bugün pazar ve sabahın erken saati olduğu için kapalı. Pazartesi günleri hafta içi buralar ışıl ışıl canlı oluyor. Esnafın olduğu her yerde hareket oluyor. Evet, burası da esnaf ve sanatkarlar odasıymış. Tabii ki buralar eski yerleşim yerleri.